K H K T V izleyicileri, bugünkü durağımız Maraş, depremin merkezi üssü olan yer. Şimdi e, avukat arkadaşımız Fatma Hanım'la e, buradaki durumu görüşmek istiyoruz. Fatma Hocam, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun, hoş geldiniz.
Yani bu aşağı yukarı on gün oldu. Bu süreçte neler yaşadık? İlk günden itibaren ne zaman müdahale edildi enkazlara? Enkazlardan canlı çıkarma süreci nasıl oldu? Halkın durumu nedir? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Ee, ilk iki gün zaten hiçbir şekilde e, yardım e, olmadı. Vatandaşlar kendi çabalarıyla akrabalarını, sevdiklerini enkazın altından kurtarmaya çalıştılar. Şu an dahi halen e, enkaz var ve iş makineleri yok. Başında olmayan, akrabaları dahi gitmiş, e, terk edilmiş enkazlar var. E, ne yapmamız gerektiğini hiç bilmiyoruz. İki gün zaten hiçbir şekilde kimse müdahale etmedi. E, vatandaşlar gerçekten kendi çabalarıyla e, koşturdular. Hepimiz bir şeyler yapmaya çalıştık ama elimizden çok bir şey gelmiyor. Kaldıramıyoruz, yapamıyoruz. E, sevdiklerimizi kurtarmaya çalıştık ama olmadı. E, müvekkillerimiz vefat etti, K H K'lı müvekkillerimiz vefat etti, sevdiğimiz insanlar gitti. E, dosyaları Yargıtay'da olan insanlar ne yapacağız kaygısını yaşarken şu an onlar dahi e, toprak altındalar yani. Allah herkesin yardımcısı olsun. E, bizim için e, süreç e, çok kötü işliyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. E, bilmiyorum yani konuşmaktan dahi acizim şu an.
Fatma Hocam, biz şimdi Hatay'da ve Antep'te gördüğümüz sivil yurttaşlar veya demokratik kitle örgütleri de yardım çadırları, yardım merkezleri oluşturmuş.
Evet.
Burada öyle bir şey oldu mu Maraş'ta?
Ee, bizim gözlemlediğimiz kadarıyla olmadı. Ee, iki gün boyunca dediğim gibi belediyeler dahi hiçbir şekilde yardımda bulunmadı. Çok yardım geldiği söylendi ama nereye gittiklerini dahi bile bilmiyoruz yani. Çadır gelmiştir belki ama biz göremedik. İlk iki gün zaten ne iş makineleri vardı, herkes psikolojik bir bunalım içerisinde, şu an dahi öyle. İlk iki gün hiçbir şekilde yardım falan olmadı. Enkazda ölenlerin çoğu zaten soğuktan donarak öldü. Eğer ki iş makineleri olsaydı, yeterli insan sayısı olsaydı, AFAD görevlilerinin sayısı fazla olsaydı bu insanlar zaten kurtulurdu. Çoğu kurtulurdu ama çoğu da soğuktan, soğuktan donarak öldüler. Yüzleri morarmış bir şekilde birbirlerine sarılmışlar bir vaziyette. Hiçbir şekilde kollarında falan bir parça yok, e, eksilme yok uzuvlarında ama soğuktan donarak öldükleri çok aşikar yani ortada. Ya çıkartana kadar beklemeye çalışıyorlar ama belli bir saat, belli bir zamandan sonra umutlar da kesildiği için donmamak için kendi canlarını kurtarma peşinde düştü artık vatandaşlarımız da. Hani üç gün, dört gün sonra hatta şu anda hiç enkazı, enkaz var. İş makinesi yok, akrabaları, aileler bile yok. Ama oraya hiç iş makinesi girmemiş. Boş duruyor yani.
Evet.
Altında insanlar var biliyorsun, akrabaları bile yok orada. İş makineleri bile yok, hiçbir şey yok.
Yani Türkiye kamuoyuna, vicdanlı insanlara nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz bu durumla alakalı?
Herkes elini vicdanına koysun.
Gerçekten kendi akrabalarını, ailelerini düşünsünler, sevdiklerini düşünsünler. Bu süreç çok zor bir süreç. Ee, ben unutulmak istemiyorum, biz unutulmak istemiyoruz. Yani e, birkaç ay sonra Maraş'ta da diğer on ilimizde de aynı süreç tekrardan devam edecek. Yardımların kesilmesini istemiyoruz. Ee, unutulmak istemiyoruz. Sadece bunu söylemek istiyorum ben. Vicdanlı bir şekilde unutulmak istemiyoruz. Şu an insanlar ne yapacağını bilmiyor. Gidenler de huzursuz, kalanlar da çok huzursuz. Hani gitmek de dediğim gibi ölüm bizim için şu an kalmak da ölüm yani. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Biz şu an ailemle bir beraber İngiliz İlköğretim Okulu'nda kalıyoruz. Ee, çok acı bir şey aslında bu. Nefes aldığımızda utanıyoruz ama e, şükür de ediyoruz yine. A B destekli bir okulun yapmış olduğu çelik bir binada yaşamımızı idame ettiriyoruz. A B destekli bir okulda hayatımızı sürdürüyoruz yani. Bunu da söylemek istiyorum. Çelik bir binada.
Yani diğer binalar da bu tarzda yapılsaydı.
Yaklaşık bin kişi. Diğer binalarda bu tarzda yapılmış olsaydı belki de bu kadar kayıp vermeyecektik. Hani yüz yılın e, kimsenin görmediği şekilde bir deprem görüldü. Dünyada olmayan bir deprem yaşandı. Maalesef çok fazla kayıplarımız var. Eğer çelik binalar olmuş olsaydı, herkes işini düzgün yapmış olsaydı bu şekilde olmazdı.